Şu an açlığımın kırk sekizinci saati bitmek üzere. Gece bir türlü uykum gelmedi ve ara sıra dalsam da neredeyse hiç uyuyamadım diyebilirim. Yani benim için bayağı zor bir gece oldu. Ama sabah namazından sonra Kur'an okuduğumda elhamdülillah rahatladığımı fark ettim. Sanki bir nevi doymuş gibiydim. Sahabe efendilerimizin o zorlu süreçlerde bizler acıkınca açlığımızı gidermek için Kur'an okurduk sözünü bir yönüyle tecrübe etmek güzeldi. Ayrıca boğazım sürekli kuru. Demek ki tek başına su içmek boğazı rahatlatmıyormuş. Karın bölgem de artık sürekli ağrıyor. Ayağa kalktığımda da genelde gözüm kararıyor ve kısa sürede nefesim tükeniyor. İlk yirmi dört saat aslında çok zorlamadı ama artık enerjimin hızla tükendiğini net bir şekilde hissedebiliyorum. Her neyse. Açlık beni zorlasa bile kalbimin kırıklığı ağır basıyor. Zira en yakınlarım bile bu eylemime doğru düzgün destek vermediler. Hani deseniz ki zaten bu meselelerde çok mücadele verdikleri için senin videonu paylaşmamış olabilirler. Ama işte öyle olmadığı için ben zaten bu şeyi deniyorum. Gece gündüz oyun, film, dizi, siyaset, yemek, tatil, futbol ve daha nice şeyleri konuşabilen, bütün bunları paylaşabilen insanlardan söz ediyorum. Elbette muazzam bir mücadele beklemiyorum kimseden. Ancak tüm o şeyleri paylaşabiliyorken bir videonun paylaş tuşuna basamayacak mısınız? İşte asıl problemimiz tam olarak bu. Önce dünyaya türlü kılıflarda türlü putları diktiler. Sonra diledikleri gibi insanları köleleştirip özgür ruhlarını çaldılar ve diledikleri vahşeti yapabilecekleri bir ortam oluşturdular. Öyle ki nasıl bir kuşatma altında olduğumuzu dahi anlayamıyoruz. Ancak zalimlerin size sundukları oyun bahçesinde eğlenirken zulüm sizi de kuşatacak. Ne var canım, ben kendi halimde kimseye zarar vermeden yaşıyorum diye düşünüyor olabilirsin. Ama unuttuğun bir şey var. Bir yerde zulüm varsa ve sen buna tepkisiz kalıyorsan, bu sessizliğin zalimin işine gelmez mi? Peki o zalimin, o mazlumla işi bittiğinde sıradaki hedefin sen olmayacağını mı sanıyorsun? Şimdi ben insanlara baktığım zaman ev dertlerinin olduğunu anlayabiliyorum. Araba dertlerinin olduğunu anlayabiliyorum. Film, dizi, oyun vesaire bu tarz dertlerinin olduğunu anlayabiliyorum. Ama insanlık gibi bir dertlerinin olduğunu çoğunlukla anlayamıyorum. Çünkü insanın bir derdi varsa bu dert öyle ya da böyle taşar. Bu dert öyle ya da böyle yansır. Bu böyledir. En basitinden biri size sürekli futbol videosu gönderiyorsa ne düşünürsünüz? O kişinin futbolu sevdiğini düşünürsünüz. Peki neden doğru düzgün ayet, hadis veya insani meselelerle alakalı bir şeyi paylaşmıyoruz? Yani demek ki buna değer vermiyoruz, bunu umursamıyoruz. Ama ben size bir şey söyleyeyim. Vallahi billahi şerefli bir açlık, namussuzca bir tokluktan daha lezzetlidir.